Hocam nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani burada İçişleri Bakanı'nın bu konuşması ve aynı zamanda bir parti liderinin cevabı. Ümit Özdağ aslında neyi demeye çalıştı da, ne yapmaya çalıştı da bu kadar tepki gördü?
Ümit Özdağ'ın tabii söylemleri biraz sert olmuş. Ama karşılığında İçişleri Bakanlığı devleti temsil ediyor. Devletin dili biraz daha temkinli ve ölçülü olması gerekiyordu. Orada ikili söz müzakeresine dönüşmüş, karşılıklı çatışmaya dönüşmüş. Bu dilin biraz yumuşatılması gerekiyor. Böyle bir söylem olmaması gerekiyor. Çünkü Ümit Özdağ'ın evet bu göçmenler konusunda söyledikleri gerilimi artırıcı söylemler. Ancak bunun karşılığında bütün dünyada olan bir şey. Bütün dünyada ırkçı partiler yükseliyor. Bütün dünyada yabancı karşıtlığı artıyor. Bakın Almanya'da Solingen'de bizim 6 tane vatandaşımızı yaktılar diye biz yıllardır konuşuyoruz. Yani bu orada 3 milyon, 3,5 milyon Türk var. Şimdi aynı şey Türkiye'de Allah korusun böyle bir şey olsa toplumsal gerilim ve çatışmanın önüne geçemeyiz. Yani burada siyasetçi de kendi üzerine düşen yükü, söylemi ortalama bir hale getirmek zorunda. Aynı zamanda devlet de dilini ona göre bilgilendirici ve ikaz edici hale dönüştürmek zorunda. Tabii bu iki söylem biraz daha yumuşatılarak devam ettirilmeli. Ancak bunlar bu kadar sert bir söyleme dönüştüğü zaman vatandaşın dili daha da keskin olacaktır. Çünkü televizyonlarda konuşulan söylemler vatandaşa 2 kat, 3 kat artarak yansıyor. Bunlara bu anlamda dikkat etmek gerektiğini düşünüyorum.